Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Çin PUBG indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce WeChat'i indiriyoruz yani. Google Play'e girip WeChat yazacaksınız. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim önceden. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Buraya Aptoide yazıyorsunuz. Onu tıklıyorsunuz üstüne. En üstte çıkana tıklayacaksınız. Şimdi buraya bunu yazacaksınız. Bakın. Bakın bunu yazdınız mı en üstte çıkana tıklayın. Buradan zaten indirebilirsiniz. Ben şimdi indireceğim, bir dakika. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu, indiremiyorum. Alan yok telefonla. Ama siz buradan indirin yani. Buradan indire tıklayın, zaten o inecek. Ben linkini koyarım yani videonun altına. Oradan direkt tıklayın. Görüşürüz, bay bay.